Bismillahirrahmanirrahim. Birinci hastalık yeistir. Arkadaş, amele ve taate muvaffak olamayan azaptan korkar, yeise düşer. Böyle bir meyusun gözüne dini meselelere münafi, edna ve zayıf bir emare, kocaman bir bürhan görünür. Böyle birkaç emareyi elde eder etmez, diğer emarelerin saikasıyla ilan isyan ederek İslam dairesinden çıkar, şeytanın ordusuna iltihak eder. Binaenaleyh amale muvaffak olamayanlar yeise düşmemek için şu ayete müracaat etsin. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'an innehu huvel gafurur rahim.